Çok acil 2 kilo kedi maması alabilir miyim? Evde kedim koltukları kemiriyor. Birazdan beni de yiyecek diye ödüm kopuyor. Kimse yok mu? Aa, kimse yok. Boşa konuşmuşum ya. <laughs> O ne lan? Kuşun kafesine dokununca kuş ötüyor. <laughs> Kuçu kuçu ne haber? Aa oğlum burada çok güzel hayvanlar var ya. Gel biraz seveyim seni. Gel karnından birazcık okşayayım dur arkadaşlar. Şöyle bir okşayayım bakayım. Aha. O ne lan? Ana <laughs> pırtlıyor ya bu. <laughs> Bu ne ya böyle? <laughs> Kuçu kuçuya bak arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Bir daha yapayım bakayım. Aha. Aha. <laughs> Oğlum tamam, birazcık daha yaparsam içeride hava kalmayacak ya. Kuçu kuçu demiş bakayım senin adın. Reginald'mış ismi. Vay Reginald. Kuçu kuçu seni. Kulüben de güzelmiş ha. Reginald. Şöyle birazcık bakayım bakayım başka ne hayvanlar var. Aha. Benim fotoğrafım mıydı lan o? Aa. Aa, ne yapıyor orada? Arkadaşlar benimle alakalı kötü kötü planları var herhalde onun. Aa, ben hemen buradan çıkayım o zaman ya. Şuna bak. Fotoğraflarımı asmış bir sürü oradan ipler mipler geçirmiş arkadaşlar. Hemen ben geriye dönüyorum ya. Gideyim polis polis bir şey çağırayım bari arkadaşlar, olmayacak böyle. Ay kaçın kaçın kızlar, sizi de öldürür vallahi bu. Benimle alakalı kötü planı varsa sizle de alakalı vardır. Kaçamıyorum, çıkamıyorum, köpek yardım et bana. Ay kuçu kuçu hadi buradan kurtulmama yardım et bana ne olur. Aha ya oğlum sen de osurmaktan başka bir şey yapmıyor musun? Yardım et bana. Aa ne yapacağım ben şimdi? Bu köpek de yardım edemez diye düşünüyorum, sanki tipi öyle gösteriyor. Ne yapacağım ben, kaldım burada. Arkadaşlar benim bir çıkış yolu bulmam lazım. Ben çıkış yolu bulmadan önce eğer siz kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım bir çıkış yolu bulalım. Nereden bulacağız, nasıl bulacağız hiçbir fikrim yok ama deneyelim bakalım. Ne varmış? Şurada bir tane kol var. Bunu çekince ne oluyor acaba? Aha bir tane kapı açıldı. Arkadaşlar buradan kaçabilirim bence. Fareler falan var. Ha, fareler çok tatlı. Yavrular da var. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Köpek resmi var. Yerde köpek kemikleri ve toplar var. Şuradan ok işareti varmış. Şuradan bir geçelim bakalım. Allah o ne lan? Oğlum adam geliyor peşimden. Allah patenleri de varmış arkadaşlar. Patenli bir şekilde geliyor. Allah çok hızlı geliyor. Patenlerden vallahi çok hızlı geliyor. Arkadaşlar hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Anam bunların açılması lazımdı. Nereden açılacak? Aha oğlum orada buton varmış ya. Onu görmedim. Çok yapıştı ayağım. Nasıl kaçacağım? Yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Kaç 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 kaç. Ah kaçtım. Vallahi kaçtım. Hemen hızlı bir şekilde gideyim arkadaşlar. Şu butona bir basayım. Bastım. Hemen şuradan geri çıkayım oradan merdivenlerden. Aha duvarın oraya kısıldı o. Çıkamıyor oradan. O çıkana kadar ben kaçarım arkadaşlar. Vallahi kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum. Oy kaçtım kaçtım kaçtım. Tamam şuradan şunların üstüne zıplayalım. Oh Allah. Oha. Oha ne yapıyorsun böyle? Yuh. Maşallah ya, bu köpekle beraber aynı yemeği yiyorlar herhalde. Allah şöyle bir yere indik, nereye indik? Punch diyor, vur diyor. Şöyle bir vurayım hemen. Oo arkadaşlar nereye geldik böyle? Pet Shop'un arkasında ne biçim şeyler varmış öyle ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Allah şuralardan dikkatli bir şekilde geçelim. Allah. Oğlum bir anda var ya sis vuruyor çok pis. Şuradan inelim arkadaşlar. Şuradan da zıplayalım şöyle. Şurada buton varmış, ona bir basalım. Heh, şunlar açıldı. Lazer var. Lazere dikkat etmek lazım. Lazerin üstünden geçtim. Şuradan da geçeyim. Şuradan da geçeyim. Çok güzel. Aha. Pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Aha. Oğlum ne kadar şişman bu. <laughs> Göbeğinden yürüyemiyor arkadaşlar. Pisi pisi. Aa gitme oraya, düşeceksin. Oraya gitme gel. Allah gitti. Düştü arkadaşlar ya. Oha ne biçim yuvarlandı öyle. Çok pis düştü. Dur bir dakika, şurada mama varmış. Bari mama yollayayım arkandan da mamayı yersin Mr. Beans. Mr. Beans al bak buradan şu mamayı şöyle.
Şunu gönderemedim. Şuradan dur, diğerini göndereyim bari. Şöyle bir tane dokunsam. Heh, ye onu, tamam mı? Şunları da, bunları da diğer çocuk göndersin. Ben çıkıyorum şuradan. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Mr. Beans'in de konservesini verdik. Heh, şuradan bir şey geliyor. Onun üstüne zıplayacağım herhalde. Şöyle zıpladım. Allah, düşüyordum arkadaşlar. Son anda zıpladım. Şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Karşıya geçelim şuradan. Tamam. Şöyle geçtik. Şuradan da geçtik. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Aha, üfürük var. Allah, lazerli üfüre denk geldik arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Allah, oğlum ne oldu lan? Kafam duvara yapıştı. <laughs> Şuradan dikkatli bir şekilde geçelim. Mavi lazerden de geçtik. Kırmızılar hareket ediyor. Maviler sabit kalıyor. Şuradan aşağıdan geçebilir miyim? Allah, son anda sıyrıldım arkadaşlar. Vallahi lazer parçalıyordu beni. Düştüm. Heh, şimdi nereye geldik? Şuraya bir bakayım. Kilim var burada. Burada ne varmış ya? Pet food diyor. Ha, evcil hayvan mamaları burada. Oo tamam, buradan çıkabilir miyiz acaba? Aha, şurada bir araba var. Arabadan çıkabilir miyim acaba arkadaşlar? Şöyle hemen geçeyim, bineyim ona ben. Aha, kapısı da kapandı. Arkadaşlar inşallah buradan bir çıkış bulurum ya. Şöyle bir devam edelim bakalım. Allah. Aha oğlum, dünyanın en büyük papağanı burada lan. Allah, papağana bakın arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Tipe bak. Allah oğlum, bu Lord Caster mıymış? Allah! <laughs> Allah oğlum, ben Lord Caster'lardan çok korkarım. Allah, hemen ineyim, hemen ineyim. Nereden ineceğim? Allah, hemen kaçayım şuradan arkadaşlar. Allah. Kaçtım. Oh. Arkadaşlar o neydi ya? Of, ne yaşadım ben az önce? Neyse devam edeyim şuradan. Roller coaster bir daha çıkmaz inşallah. Bunlar ne? Böyle aşağı aşağı bir şeyler iniyor. Şuradan yandan geçelim arkadaşlar biz. Hemen buradan da kaçalım. Şuradan şöyle bir zıplayalım. Şuradan karşıya zıplayalım. Şuradan da şöyle zıpladık mıydı? Tamam, şimdi aşağıya doğru atlayacağız ama aşağıda lazerler var. Hoppa, tamam, mükemmel atladım ya. Vallahi arkadaşlar çok iyi atladım ya. Lazere denk gelmeden atlayabildik. <laughs> Şöyle devam edelim. Şuradan da aşağı inelim bakalım ne çıkacak şimdi. Aha, o gözler niye bana bakıyor ya öyle? Oğlum bunlar ne? Allah oğlum, çok korkunç görünüyor bunlar. Ben kaçayım hemen buradan. <laughs> Ay. Şimdi nereye gidiyoruz buradan? Aşağı atlayacağız galiba yine. Aha, bir yere düştüm. Nereye düştüm? Yine beni arıyor ya. Burada wanted var. Benim fotoğrafım var arkadaşlar. Bu adam bana neden taktı ya böyle? Bir fikri olan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Şöyle wanted diyor. Bununla beraber bir fotoğraf çekelim o zaman şöyle. Hoppa. <laughs> Hadi gidelim bakalım şimdi ne çıkacak karşımıza. Aha Allah amca, ben bir şey yapmadım sen. Oğlum sen misin beni yakalamaya çalışan? Şimdi gel bakalım, yakalayabiliyorsan yakala. Allah oğlum, elin altında paten varmış ya, paten oğlum. Ama bu sana avantaj kazandırır, sen beni yakalarsın öyle. Allah, benim çok hızlı koşmam lazım. Çok hızlı koşmam lazım. Çöp kutusu varmış şurada, çöp kutusuna doğru gideyim bakayım nereye gideceğim buradan. Anam Allah anam <laughs> nereye düştüm yine ben ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah <laughs> oy anam. Güzel bir düşüş oldu arkadaşlar. Tamam, çok hızlı gelmiş olabilirim ama iyi indim. <laughs> Aha, akvaryum varmış burada. Akvaryuma gideyim bakayım bir. Şuradan kapıyı açalım. Akvaryum balıklar malıklar var demek ki. Bir bakalım. Aha, bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir deniz canlısı öyle? Allah Allah. <laughs> Neyse devam edelim bakalım, şuralardan dikkatli bir şekilde geçelim. Bombaların da üstünden dikkatlice atlayalım. Şurada kutu varmış, üstüne çıktım. Buradan da devam edelim şöyle. Şuradan bomba varmış.
Şöyle bir devam edelim. Aha lazerler var. Şunların üstünden zıplayacağız arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde zıplayalım. Bunlar bizim için basit işler ya bunlar. Şöyle dikkatli bir şekilde geçelim. Find the piranha food diyor. Oo. Aha pirana var burada. Pirananın maması varmış. Aha. Pirananın food'u burada da bunlar neymiş acaba? Şunları da merak ettim. Tamam şuradan food'u alalım bakalım. Pirana gel küçük küçük. Al bakayım. Ye. Anam. Oğlum ne biçim yiyor lan öyle. <laughs> Ne yapacağız? Şimdi şurada köşeye fırlatsam o oradan köşeden yerken ben kaçabilir miyim acaba? Dur bakayım deneyeyim. Şöyle köşeye fırlatayım. Gel küçük küçük. Yakala. Tut tut kıs kıs kıs. Allah atla. Hemen kaçıyorum. Hemen kaçıyorum. Allah onu yerse beni de yer. Allah kaçtım. Heh. Aman pirana ya, insanları yeme ha, bak sana herkes buradan geçerken yemek atar zaten oğlum. Dikkat et tamam mı? Hiç kimseyi yeme. Anam Allah düştüm. <laughs> Durduk yere yedildik arkadaşlar ya. Neyse dur bir daha alayım da şöyle köşeye fırlatayım değil mi arkadaşlar? Şöyle aldım bir tane. Pirana gel küçük küçük. Gel al yakala tut tut kıs kıs kıs. Al bakayım. Heh, anam kaç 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 kaç. Vallahi yiyor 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 yiyor. Hemen kaçayım kaçtım. Heh, tamam. Arkama bile bakmadan kaçayım arkadaşlar buradan. Vallahi çok korkunç yiyor ya pirana. Aha kapanlar varmış burada. Kapanların üstünden de dikkatli bir şekilde geçelim. Şuradan da geçelim. Oğlum hem kapanlar var hem bombalar var. Bana hiç yürüme payı bırakmıyorsunuz ki. Şuradan da dikkatli bir şekilde geçelim. Şuradan da zıpladım arkadaşlar. Şuraya zıplayalım. Şuradan da zıpladık. Nereye geldik? Heh, şuna bastım. Tamam bu beni bir yere götürecek. Nereye götürecek? Allah beni denize attı lan. Anam. Ha orada zıplamam gerekiyor herhalde. Tamam. Dur dikkatli bir iniş yapacağım. Hoppa tamam çok güzel indik be. <laughs> Çok güzel oldu bu. Şimdi tırmanmam gerekiyormuş buradan arkadaşlar. Bir tırmanalım bakalım nereye gideceğiz. Şuradan da aşağı inecekmişiz. Arkadaşlar vallahi inmeli çıkmalı. Çok garip bir bölüm oynuyoruz şu an. Nereye gideceğiz acaba? Çıkışı bulabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Bu neymiş? Yemek. Kuru fasulye mi o ya? Vallahi karnım da acıkmıştı abi. Yiyeyim bakayım. Anam Allah gaz yaptı kuru fasulye arkadaşlar. Aha hızlandım da. Kuru fasulye enerji verdi. <laughs> O zaman zıplayalım hemen koşalım şuradan. Anam. Aa pırtlayarak zıplıyorum. <laughs> Şuradan da pırtlayarak geçelim. Şuradan da pırtlayarak geçelim. Merdivenler varmış. Merdivenleri çok hızlı çıkıyoruz arkadaşlar. Vallahi bayağı hızlı çıktık ha. Şuradan da pırtlayalım. Şuradan da pırtlayalım. Vallahi lazerler var. Buralardan da pırtlayarak geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle zıplamıyoruz. Pırtlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Lazerlere dikkat ederek şuradan bir pırtla şuradan arkadaşlar şöyle hemen hoppa çok güzel. Bir pırtla şuraya. Biraz da şuraya salalım arkadaşlar. Hoppa. <laughs> Geçtik buradan da. Aha oğlum ne biçim lazer yapmışsınız? Nasıl geçeceğim ben buradan? Oh tamam geçtim iyi. Geçemem sanmıştım ama geçtim arkadaşlar. Şuradan da dikkatli bir şekilde lazerin dönmesini bekleyeyim. Şu köşeye yerleşeyim. Heh, çok güzel oldu. Son bir tane daha. Hadi bunu da geçelim. Vallahi geçtik. Oh be. Aha küçükçü. Allah oğlum. <laughs> Bütün kuru fasulyenin gazını çıkardım. Küçükçü.
Bu pırtlayan kuçuk kuçuklardan değil. İyi tamam güzel. Şuradan devam edelim bakalım şimdi ne çıkacak karşımıza. Bu sefer de sinirli kuçuk kuçuklar çıktı. Allah'ım ben buradan nasıl geçeceğim? Aha sola gidiyorum sola geliyor. Sağa gidiyorum sağa geliyor. Nasıl kaçacağım ben buradan? Şuradan oğlum hoştu lan. Ha dur bakayım. Bu kırmızı çizgiyi aşamıyor. Şuradan köşeden geçebilirim bence. Vallahi geçtim. Oh çok güzel oldu. Şuradan da zıplayalım. Aha bir tane daha var. Bir tane daha var. Hoş. Oğlum dikkat et lan. Allah. Anam. Lan hem köpek yakaladı hem bomba patladı. Nasıl oldu o ya? <laughs> Şöyle dikkatli bir şekilde artık nasıl geçeceğimizi biliyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde geçelim arkadaşlar şurayı. Hoppa tamam. Kuçu kuçu. Hoş dikkat et. Isırma beni. Isırma beni. Çok yaklaştı. Hoppa şöyle zıpladık. Tamam. Şuradan da geçtik. Şuradan bu bombaların üstünden zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Nereye geldik lan? Böyle bir heykel meykel. Aha heykelin içine girdik. Allah pırtlayarak girdik bir yere. Aha Minecraft evrenine geldik. Aha Minecraft'tayız arkadaşlar şu an. Ve bölüm sonu canavarı Minecraft'tan yapılmış. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Allah. <laughs> Çok iyi yapmışlar burayı ya. Komple Minecraft olmuş oğlum her yer. Etrafa baksanıza. <laughs> Vuruyorum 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 vuruyorum. Mr. Pop Prime'ı vuruyorum arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Çok az canı kaldı. Yarıya indirdim canını. Şöyle biraz daha vuruyorum. Oğlum Minecraft evreninde harika yapmışlar burada ya. Çok güzel olmuş bu. Bayıldım valla. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Çok az canı kaldı. Mr. Pop Prime'ın canı bitmek üzere. Hoşça kal Mr. Pop Prime. Bitti canı. Geçtik bunda. You win diyor. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum yalnız ne kadar güzel yapmışlar. Şuraya baksanıza. Yarı Atari yarı Minecraft olmuş. Çok güzel olmuş. Hoşça kal Minecraft evreni. Ben giriyorum. Portala binip kendi evrenime geri dönüyorum. Hoppa. Aha geldim kendi evrenime. Aha geçmişiz. Vallahi çıkışa gelmişiz arkadaşlar. Oh be. Vallahi çok güzel oldu bu. Oha birinci olmuşuz hem de. Vallahi zor modda birinci olmuşuz arkadaşlar. 959 saniyede bitirmişiz ya. Çok iyi. Oh çok mutlu oldum ya. Hem birinci olduk hem oyunu bitirdik arkadaşlar. Vallahi bundan büyük mutluluk yok. Şurada bir exit çıkışı varmış. Bu exit çıkışında şöyle bir gidelim mi arkadaşlar? Şuradan şöyle kutular mutular bir işe yarıyor mu? Aha exit açıldı. Şuradan bir gidelim. Nereye geleceğiz? Aa geçtiğimiz yere geri geldik. Aa şöyle devam edeyim arkadaşlar geriye. Vallahi bitirdik arkadaşlar ya. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ben çok çok mutlu oldum. Eğer siz de mutlu olduysanız lütfen videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Kanalıma hoş gelin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.